Tramer kaydı nedir? Nasıl oluşur? Cevap: Tramer kaydı aracın geçmiş kazalarının ve hasarlarının kaydını tutan sistemdir. Tramer aslında Trafik Sigortaları Bilgi ve Gözetim Merkezi'nin halk arasındaki adıdır. Tramer kaydı, bir aracın geçmişte sigorta kapsamında hasar alıp almadığını gösterir. Aracın başına kaza geldiyse ve bu kazadan dolayı sigorta şirketi ödeme yaptıysa bu TRAMER kaydına işlenir. Bu kayıt eksper raporları ve sigorta ödemeleri üzerinden oluşur. Yani sadece hasar oldu demek yetmez. Sigortadan para çıkması gerekir. Aracın ne zaman, ne kadarlık bir hasar aldığı ve hangi parçaların değiştiği gibi bilgiler burada yer alabilir. 5664'e mesaj atarak ya da e-Devlet sigorta uygulamalarından bu kayıt kolayca sorgulanabilir. Tramer kaydı özellikle ikinci el araç alım satımında fiyatı ciddi şekilde etkiler. Özetle TRAMER kaydı var mı demek bu araç kazaya karıştı mı, sigortadan para alındı mı demektir. Sadece çizik, boya ya da küçük hasarlar Tramer'e girmez. Sigorta ödeme yaptıysa kayda geçer.